Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün arkadaşlar e, Red Dead Redemption ikinin e, eski görevlerini oynuyoruz. E, bunu nasıl oynuyorsunuz diyorsanız arkadaşlar e, şuraya giriyoruz. Buradan oyunu yüzde yüz bitirdiğimiz çıkıyor zaten. Buraya da basıyoruz. Buradan e, oynadığımız bütün chapter'lar, yani bakın şunları bile oynayabiliyoruz tekrar. Oyunu yüzde yüz bitirdiğiniz zaman ancak bunları oynayabilirsiniz. Buradan istediğiniz chapter'ı seçip istediğiniz görevi tekrar oynayabiliyorsunuz. Ben chapter ikideki bazı görevleri yapacağım. Birçok görevi yapacağız. Bu videoda birkaç tane eski görevlerimizi yapacağız. Ee, burada e, kavga görevini yapacağız. Bu arada oyunun sesi açık, yani çok yüksek. Benim sesim gelemeyebilir ama şimdi oyunun sesini de kısarsam bu sefer oyunun sesi gelmiyor. E, bu yüzden ikisi de eşit olması için onu ayarlamaya çalıştım. Yani en azından biraz da olsa sesimi duyabilirsiniz.
Hey, Arthur! Arthur, come here! Come here, come here, come over here. I want you to, uh, to meet our friends.
Ee, buraya geçeceğim arkadaşlar.
Pleased to meet you.
Well, ain't you just a
Ki direkt kavgaya geçebilelim. Zaten bir sürü görev yapacağız.
Hey, hey, hey. There he is.
Watch where you're going!
Oralarda geçelim.
Are you about to kiss that guy or punch him?
Take it easy, pal. Take it easy, huh?
Oh, and we have our answer.
Burada oyunun bize ilk şey yaptığı dövüşmeyi öğrettiği yer ve ben bildiğim
Come here, you. I'll just shoot these bastards. Oh, come on. We can handle these fools.
Come on, you're gonna wreck that joint.
You picked the wrong town.
You fools, huh? You boys made a big mistake.
We'll ship you out with the trash.
Who's talking now, huh?
You tell me to take it!
Buradan ayı gelecek.
What the hell's going on down here? Tommy, stay out of this! Come here, you little greaser.
Come on, then.
Yeah, I hit like a girl.
Burada bize kendimizi serbest bırakmak için e, F tuşuna abanıyoruz. Bir saniyeliğine de olsa sakın bırakmayın yani. Ölebilirsiniz.
That's it! Javier could use some help, Morgan.
Burada arkadaşımızı kurtaracağız.
Hey, tough guy.
Ya benim e, yani bir yana kıskandığım bir yer var.
You want some too, huh? Come on, pretty boy.
Pretty boy, you're kidding me. Pretty boy?
Ya bu adam bazı yerlerde bize mod kurabileceğimiz dövüş stilleriyle vuruyor. Yani mod kurarak ba- başka dövüş stilleri var arkadaşlar. Öyle vuruyor adam bize.
Pea brain, Morgan.
Oh, yeah! Hell yes! Don't take that from him!
You okay there, Arthur?
Ha, mesela bu. Bu modla.
Yeah. I got this son of a bitch.
You got this one, Arthur.
Bu da mod mesela.
You show 'em, Tommy.
Come on, Arthur, he's a moron!
Yeah, you got him now.
Ha, bu sahneler yaşanıyor maalesef.
Crack your damn skull open.
Try that again.
All right.
Put his face in the mud. All right.
Evet, burada bizi tutuyor.
You won't be so pretty when I'm done.
Yine F tuşuna abanıyorsunuz. Sakın bırakmayın. Koyuyor oraya tekmeyi.
Got drinks waiting.
Burada başlıyorsunuz yumruğu gücüne. Ah. Oğlum burada ne güzel öldüreceğiz adamı.
Stop! Stop!
Bu bizi yani Hello, bir de bu herif yüzünden biz şeye yakalanıyoruz.
Please, please, I beg you, stop. Come, sir. You won the fight already. Surely that's enough.
What business is it here?
Evet, buraları geçiyorum arkadaşlar.